Modernleşme ve doğa çatışması Heidi filminin ana temasıydı. Bunun yanında işlenen karakter gelişimleri de bu işin tadı tuzu diyebiliriz. İşin aslı şu ki modernleşme ve doğa çatışmasında aslında haklı taraf diye bir şey yoktur. Burada asıl mesele dengeli olmaktır ve zaten filmin vurgulamak istediği mesaj da tam olarak bu. Bazı büyük şirketlerin daha fazla kar elde edebilmek için kolaya kaçması ve bunun sonuçlarının doğaya zarar vermesi gibi. Fabrikalar ve üretim tesisleri toplum için istihdam, ekonomik büyüme ve refah sağlayabilir. Ancak bu süreç doğayı yok ederse uzun vadede hem insanlar hem de diğer canlılar zarar görür. Peki doğaya zarar vermeden fabrikalar ya da üretim tesisleri kurmak mümkün mü derseniz elbette mümkün. Ama dediğim gibi burada önemli olan şey dengeli olmak. Ekonomi ve ekolojiyi birlikte korumanın yolları her zaman mümkündür. Burada vurgulanmak istenen bir diğer konuysa o bölgede yaşayan halkın yani köylülerin kendi yaşam alanlarına sahip çıkmasıydı. Çünkü fabrika açmak isteyen adam dışarıdan gelmiş bir girişimci. O adam bu bölgede yaşayan biri değildi ki. Dolayısıyla bölgede yaşayan canlıların zarar görmesi adamın umurunda bile olmazdı. Yani sonuç olarak bizim olanı bizden başka hiç kimse korumaz dostlar.